Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine bir deneme çözümüyle birlikteyiz. Bugün Toprak Yayınları'nın 6 numaralı Türkiye geneli Türkçe dil bilgisi sorularını beraber çözelim. Dil bilgisi eksiklerimizin giderilmesi adına her zaman söylediğim gibi deneme çözümlerinin önemini bir kez daha hatırlatıyorum ve dil bilgisi çözümlerine hemen geçiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bu parçada numaralanmış tamlamalardan hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır derken burada tamlamaların türü sorulduğunda Türkçe'de biliyorsunuz iki tür tamlama var. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları. Hemen bakıyoruz. Bu sinirler derken sinirleri işaret ediyor. İşaret sıfatı almış. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Yine 6 çeşit ağrı derken çeşidin sayısını belirtiyor. Sayı sıfatı var. Kaç çeşit? 6 çeşit. Bu da sayı sıfatı almış bir sıfat tamlamasıdır. Limon asidi derken burada arkadaşlar asit ve limon ikisi de isimdir. Limonun asidi iki kelime arasında tamlayan ve tamlanan arasında aitlik ilgisi arıyorsak, yani asit limona ait, limonun asiti şeklinde kullanabiliyorsak biz bu yapıyı, biz buna isim tamlaması diyoruz. Dolayısıyla şurası nedir? Bir isim tamlamasıdır. Aşırı stres derken stresin durumunu nitelemiş. Nasıl stres? Aşırı stres sıfat tamlaması olmuş. Yine şurada sıfat fiil eki aldığı için aynı zamanda fiil kökü nasıl zaman veya hangi zaman, istediği zaman, burası da sıfat tamlaması oluşturmuş arkadaşlar. Limon asidi isim tamlaması belirtisiz, diğerleri sıfat tamlaması olmuş. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur bu soruda. Geldik öge sorusuna. Bu cümledeki öğelerin dizilişi, hemen bakıyoruz. Dünyanın birçok bölgesinde çevre felaketine karşı korumasız, nükleer tehdit ve radyasyondan habersiz bir şekilde yaşamaktadır insanlar. Şimdi devrik bir cümle görüldüğü gibi yaşamaktadır yüklem, yaşayan kim? İnsanlar, şurası da özne. Peki nerede yaşıyor bu insanlar? Dünyanın birçok bölgesinde yaşıyor. Yer tamlayıcısı dünyanın birçok bölgesindeki bu insanlar nasıl yaşıyor? Çevre felaketine karşı korumasız, nükleer tehdit ve radyasyondan habersiz bir şekilde yaşıyor. Bu kısımda komple nedir arkadaşlar? Zarf tümlecidir. O zaman sıralamamız ne oldu? Yer tamlayıcısı, zarf tümleci, yüklem ve özne oldu. Yer tamlayıcısı, zarf tümleci, yüklem ve özne. Bursa'da sıralama doğru şekilde verilmiş sevgili arkadaşlar. Geldik 10. soruya. Şimdi burada sözcük türü sorusu. Sözcüğün türü ve görevi sorulursa isim, zarf, sıfat, zamir, bağlaç, edat gibi sözcük türlerine bakıyoruz. Şuradaki en sözcüğü, en kelimesi genellikle ne olur? En, fazla, daha, pek, çok, oldukça gibi kelimeler sıfatı, fiili, fiilimsi derecelendirdiği, yani bunların miktarını anlattığı takdirde her zaman unutmayın zarf olur. Şimdi süreç isim, nasıl süreç? Temel süreç sıfat. Ne kadar temel? En temel derken burası sıfatı derecelendiren bir miktar zarfı olarak kullanılmış. Biridir derken herhangi biri, biri, Belgisiz zamir olarak kullanılmış. Dolayısıyla burası nedir? Bir zamirdir. Kaliteli uyku derken uykunun niteliğini anlattığı için, ismin niteliğini anlattığı için nedir arkadaşlar? Bir ön addır, yani sıfattır. Burada da düzenli egzersiz yapmak uyku kalitesini artırır. Ancak yatmadan hemen önce ağır egzersiz yapmamaya dikkat edilmeli. Buradaki fakat ama anlamında kullanılan ancak da nedir? Bağlaçtır. Dolayısıyla zarf, zamir, sıfat, bağlaç ne oldu? Adana'da oldu sevgili arkadaşlar. Cevabımız Adana oldu bu soruda da. Geldik 11. soruya. Bu parçadan numaralanmış cümlelerin hangisinde virgülün kullanımında bir yanlışlık yapılmış? Hemen bakalım. Beyin kapasitesi ve öğrenmeler neticesinde kendi kendini yapılandırmasıyla eşsiz bir organdır. Organ olan ne? Beyin. Dolayısıyla burası özneden sonra gelen bir virgül olduğu için virgülde bir problem yok. İkiye bakalım. Öğrendiklerinden hareketle kendini değiştirme kabiliyetine sahip. Bu yönüyle de bilgisayar gibi insan üretimi zeka figürleriyle kıyaslanamaz bir konumda demiş. Burada da yine eş görevli sözcükler arasında kullanılan bir virgül var. Burada da problem yok. Beyin bütün bu özelliklerine rağmen ara sıra tekelemeler yaşayabilir. Şimdi arkadaşlar şuradaki yapıya bakalım. Ara sıra ifadesi nedir? Bir ikilemedir. İkilemeler arasında bırakın virgülü hiçbir noktalama işareti kullanılmaz. Dolayısıyla buradaki cevabımız ara sıradır. Ara sırada herhangi bir noktalama işareti kullanılmadığı için 3'te virgül yanlış. 4 ve 5'e bakalım. Mesela yorulduğunda, dikkatli dağıldığında, şurada yine eş görevli sözcükler arasında kullanılan bir virgülü görüyoruz. 5'te bu hatalara rağmen beynin işleyişine yakışmayan hatalar olsa bile yine aynı şekilde eş görevli sözcükler arasındaki virgüllerde problem yok sevgili arkadaşlar. Geldik 12. soruya. Yay ayracın kullanımı ile ilgili kuralların hangisinin örneği aşağıda verilmemiştir diyor. Şimdi bakalım. 1954 derken burada tarihlerden sonra parantez içerisindeki soru işareti kesin olmayan, belirsiz olan ifadelerde kullanılan bir parantez içerisinde soru işareti kullanımıdır. Yani bir bilginin şüpheyle karşılandığını veya kesin olmadığını göstermek için kullanılan soru işareti yay ayraç içerisinde alınır ifadesi son ifade A'da örneklendirildi. O zaman biz A'yı eledik. C, D ve E'ye bakalım. Yani B'de bir sıkıntı görülüyor çünkü. Bu ülkenin köylerini, beldelerini, belde sözünü kullanmaktan daha imtina ediyorum. Görmeden nasıl gideririz? Giderler. Şimdi bu ülkenin köylerini, beldelerini görmeden nasıl giderler ifadesindeki şu parantez içerisindeki kısım cümleyle çok alakası olmayan bir kısım. Yani biz bunu cümleden attığımızda cümlenin anlatımında, anlamında bir daralma olmuyor. Dolayısıyla şurada baktığımız zaman cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılmış bir parantez içi ifadesi C'de kendini gördü, gösterdi. O zaman C'yi de eledik. Şimdi D'ye bakalım. Sigortacı konuşma çizgisi. Bir dakika bayanlar ve baylar, bir dakika. Bayan Zigalov biraz benimle gelebilir misin?
Derken orada bir kenara çeker. Generaliniz hazır, yola çıktı. Yani tiyatrolarda konuşan kişinin hareketini göstermek için orada ikinci maddede geçiyor sanırım. Evet, tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için bu D'de bu örneği de görmüş olduk. E'de üryan geldim gene üryan giderim, ölmemeye elde fermanım mı var dizeleri kimin? Karacaoğlan'ın. Yani alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı veya künye bilgilerini göstermek için kullanılmış. Burası da E'dir arkadaşlar. O zaman kelimesi Arapça kökenli bir sözcüktür ve dilimizdeki en yakın eş anlamlısı çözümlemektir. Burada arkadaşlar söylenmek istemeyen veya alıntılarda alıntı olan yeri göstermek için parantez içerisindeki 3 nokta kullanılmış. Yukarıda bu madde olmadığı için cevabımız Bursa olur bu soruda da. Geldik 13. soruya. Yazım sorusu. Büyük harflerin kullanımı ile alakalı bir yazım yanlışı. Milli Edebiyat dönemi, çağ, devir, dönem adları, dergi adları, dergi kelimesinin ilki küçük yazıları unutmayın. Burada kısaltmalarda Türkiye Cumhuriyeti noktalı kısaltma, resmi gazetenin G'si sadece büyük. Türkiye'nin derken buralarda hiçbir problem yok. Şimdi haftaya girilecek sınav için yapılması gereken ödemeler vezne yazan yerde. Şimdi arkadaşlar burada vezne yazan yer derken tabela adları, tabela adının da kullanıldığını cümle içerisinde görerek bu kullanıma şahit olduğumuz zaman biz bunun büyük harfle başladığını söyleriz. Yani orada tabela adı şeklinde kullanıldığı için vezne büyük yazılmış, sıkıntı yok. D'ye bakalım. Türk tarihinde Nene Hatun, lakaplar, ünvanlar büyük harfle başlıyor. Buralarda hiçbir problem yok. Şimdi şurada arkadaşlar Nihavent makamı derken makamın M'si küçük olur. Yani burada bir türkü düşünün. Mesela bir türkünün ismi, yani işte Çanakkale türküsü dediğimde Çanakkale ifadesi büyük yazılır ama türkü kelimesi küçük yazılır. Dolayısıyla buradaki makam kelimesinin M'si de küçük yazılacak. Yanlışlık burada yapılmış sevgili arkadaşlar. Geldik 14. soruya. Alçılı sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmış. Bilir kişi artık bir meslek adı olmuş. Envai çeşit Arapça, Farsça tamlamalar bitişik yazılıyor. Renk adlarıyla oluşturulmuş birleşik kelimelerde bitişiklik var. Her iki kelime veya ikinci kelime anlamını yitirdiği zaman bir çiçek adı olmuş. Akşam sefası bitişik yazılmış. Kılıç balığı derken arkadaşlar ikinci kelime anlamını koruduğu için köpek balığı, kılıç balığı, deve kuşu gibi kelimeler tabii ki ikinci kelime anlamını koruduğu için ayrı yazılır. Burada yanlışlık burada yapılmış. O zaman ne diyoruz? Kılıç balığı derken ikinci kelimenin anlamını korumasından dolayı ayrı yazılır diyoruz buna. Evet. Kısa bir zaman içerisinde 10 dakika gibi bir zaman içerisinde dil bilgisi sorularını çözmüş olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar, kolaylıklar diliyorum bu sınavlarda.